Beşinci soruyu okuyorum arkadaşlar. Aşağıdaki ayetlerden hangisi Ramazan ayı ile ilişkilendirilemez? Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Arkadaşlar Kur'an indirildiği gece biliyorsunuz Ramazan ayının Kadir Gecesidir. Dolayısıyla bu Ramazan ayı ile ilişkilidir. Ve ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Biliyorsunuz farz olan oruç Ramazan ayında tutulur. C. Kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların can hayatını kurtarmış olur. Burada dikkat edersek Ramazan'la ilgili bir şey yok. D'ye geçiyorum. Sizden kim hasta ya da yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verirler. Dikkat edersek burada da oruçla ilgili, tutulamayan oruçla ilgili bilgi vermiş. Dolayısıyla bu da Ramazan ayıyla ilişkilendirilebilir. Doğru cevabımız C seçeneği.